Salgının sona ermesi için tabii en büyük silah aşı. Türkiye'de aşılama seferberliği son iki haftadır oldukça hızlı ilerliyor. Aşıda sıra yirmi beş yaş üstüne kadar geldi. Melike Şahin'e hemen bir dönelim. Özellikle aşılama merkezlerinde bir yoğunluk var mı? Şu anda o merkezlerden birinde Melike. Nedir son durum?
Evet Berfu, Türkiye aşılama sürecinde bugün itibariyle yeni bir aşamaya geçti. yirmi beş yaş üzeri herkes aşı olabiliyor bugün itibariyle. Biz de İstanbul Tıp Fakültesi Hastanesi'nin aşı merkezindeyiz. Burada da e, yoğun bir gün yaşanıyor. Randevuları olanlar e, merkeze gelerek başvurularını yapıyorlar ve aşı olmaya başlıyorlar. E, yalnızca randevulu kişiler değil, randevusu olmayanlar da hastanelere başvuruyor. Yardımcı oluyor sağlık çalışanları, ancak bu burada bir yoğunluğa neden oluyor ve planlamada sorun yaratıyor. Bu yüzden randevulu kişiler özellikle tercih ediliyor. E, aşılama süreci Haziran ayının başlangıcından bu yana özellikle çok hızlı ilerliyor. Geçen hafta bir hafta içinde sekiz milyona yakın kişi aşılanmış oldu. yirmi beş yaş üzeri kişiler ile S G K'ya bağlı tüm çalışanların aşılama süreci devam ediyor. Yalnızca hastanelerde değil, aile hekimlikleri de aşılama sürecine dahil edildi. Aile hekimlikleri ve yerinde aşı uygulamalarıyla da aşılamanın daha hızlı, daha e, erişilebilir olması planlanıyor. Organize sanayi bölgelerinde özellikle çalışanlara yerinde sağlık ekipleri aşılama yapıyor. Bunun yanı sıra alışveriş merkezlerinde de aşılama başladı. Talep eden alışveriş merkezlerinde sağlık ekipleri stand açarak isteyen kişileri, hem çalışanları hem A V M ziyaretçilerini aşılayabiliyorlar. Tekrar hatırlatalım, yirmi beş yaş üzeri kişiler bugün itibariyle randevu alarak aşı olabilirler. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gençlere bu haberi verirken büyüklerinize de henüz e, aşı olmamış, aşıyı ertelemiş büyüklerinize de yardımcı olun ve onlara da randevu alın çağrısında bulundu. Şu ana kadar Türkiye'de en az bir doz aşı olmuş kişi sayısı kırk dört milyona yaklaştı Berfu.